Gördüler Resulullah doğmuş nurlar içinde, nurlandı yerler gökler, söyler kundak içinde. Doğuran ana hayran, melekler eder bayram, Hak didarına seyran eder kundak içinde. Oynatıyor elini, kimse bilmez halini, zikre vermiş dilini, söyler kundak içinde. Döner arş-ı felekler, gökten iner melekler, ümmet için dilekler eder kundak içinde. O Hazreti Muhammed bıraktı bize sünnet, ümmeti için minnet eyler kundak içinde. Unutmayız sözünü, bize diker gözünü, o Habibin yüzünü göster mahşer yerinde. Yunus'un geçti yaşı, akar gözünden yaşı, peygamberlerin başı bakar kundak içinde.